Erdoğan yine olay yerindeydi. Yine çay fırlattı, yine tepki çekti.
Hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram edecek.
Akdeniz şeridinde Türkiye'nin ciğerleri yanarken Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da önce Antalya'ya, oradan Muğla'ya geçti ve incelemelerde bulundu.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Yangın söndürme uçağı yokken Erdoğan'ın özel uçağıyla yangın bölgelerini incelemesine tepkiler dinmemişken,
Bu ülke, bu millet bu zararların altından kalkar.
bu kez Marmaris'te halka yaptığı konuşma sonrası çay dağıttı.
Cumhurbaşkanımız sizlere çay ikramında bulunmakta. Buyurun.
Yetmedi, Marmaris'in boş sokaklarında otobüsüyle ilerlerken kaldırımda bulunan birkaç kişiye fırlattı.
Hayırlı akşamlar diliyoruz. Cumhurbaşkanımız sizleri sevgiyle selamlıyor. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, geçmiş olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Ard arda yaşanan bu iki olaya muhalefet sert tepki gösterdi. Ayıp denen bir şey var, yeter artık. Çay, inanılır gibi değil. Utancı gidenin kalbi de gider. Afet bölgesi ziyaretinizden geriye attığınız çaylar kaldıysa yönetemediğiniz ortadadır. Sadece çay fırlatması eleştirilmedi Erdoğan'ın. Ayrıca bir vatandaşın kamerasına yansıyan görüntüye göre yangına müdahaleye giden itfaiye araçları Cumhurbaşkanı o güzergahtan geçeceği için trafikte bekletildi.
Bir makam aracı mı geçecek, ne geçecek diye trafiği kapatıyorlar. Yangın bölgesinde. Arkada itfaiyeler bekliyor. Ama tabii geçen daha önemli olduğu için yangın önemli değil. İtfaiye orada bekliyor. Polis de yolu burada kapatmışlar sağ olsun.